Sen de abi. Güzel. Buraya alalım.
Hadi bakayım ya Allah ya Bismillah. Başlayalım bir.
Arkamızda bir ekip.
Aynen arkada ekip var. Ekip indi beyler, dikkatli olun. Kardeşim bir dur ya, acelem mi var lobiye gitmek için?
Abi.
İşlemiyor ki oraya.
Adam soldan geliyor. Adam benim solumda. Şu soldaki var ya çok akıllı ha. Kardeşim akıllısın ama bu kadar. Biliyorum orada olduğunu.
Bunlar zeki oynuyor.
Tabi tabi adam gelmiş solda beni bekliyor. Çıkayım da vursun. Şu soldaki, bak soldaki beni bekliyor, o yüzden göstermeyeceğim. Beyler sağdan oynayın gelin, sağdan oynuyoruz.
Canım yok benim.
Soldaki göstermiyor, sağdan oynuyoruz direkt.
Burada bir tanesi ama nereye gitti?
Gelin.
Orada yatıyordu herhalde benim.
Adam önümde.
Diğer arkadaş da geliyor solda.
Geliyor. Tamam öldü. Adam oyuncu ha. Bak şu var ya, oyuncuydu. Ha bu. Harbi oyuncuydu yani. Bu zaten belliydi başta çünkü beni bekliyordu gelmemi. Adam sese göre dikiz ateşi açtı ha. Prefire attı direkt.
Oyunu bilen birisi.
Aynen. Hadi bakayım. Ya Allah ya Bismillah diyoruz. Yargıya devam hadi. Beyler çalıştırdım, ben gidiyorum. Peşimden gelin. Poçinki. Poçinki Poçinki. Yes erkek Poçinki. O kim lan o giden?
Ben.
Aslanım be. Adam görüyor musunuz arkadaşlar, işte böyle. Adam biliyor nereye gideceğimizi ya.
Basıyor abi, dikkat.
Tamamdır. Sıkıntı yok.
Adam balkonda. Bomba var mı?
Yani güzel bir şey arkadaşlar bu.
Tam şuraya tamam.
Bomba yok. Sezar birisi sola açılıyor bak, dikkat et ileride. Orada görecek.
Harbi mi?
Şaka yapıyorsun, balkonda birisi. Tam üstünde. Bu balkonda. Yukarıda.
Aynen biliyorum.
Hadi. De vardı.
Kadir.
Bunlar ekip. Ekip adamlar.
Biri burada da. Diğeri nerede?
Baygın bir.
Aa, balkondaki baygın mıydı?
Aynen.
Tamam. Bu diğeri nerede?
O da önümde.
Tamam. Gelin bir resim sizi. Ahmet direkt Onur'a gidersin. Ben şuradan Kadir'e bakacağım. Aa, adam geliyor. Adam geliyor.
Tamam, bitti bunlar.
Bitti mi? Helal. Helal. Helal adamsın. Tamam. Solda adamlar vardı Kadir.
Tamam, onlara da oynarız.
Soldakiler nerede acaba? Ha, gördüm gördüm gördüm. Yolun karşısına geçti. 3D'ye gidiyor herhalde.
Botmuş bu ya.
Adam burada. Lan! Ne oluyor? Oha, adam buraya geçmiş.
Sezar geldim ben.
<coughs>
Gel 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 gel. İçeri gireceğim.
Beyler biri benim tutabilir.
Ark sıkıyor adam.
Tamam.
Gelmen lazım. Canım yok.
Geldim geldim geldim.
Kadir bizi koruman lazım.
Tut.
Tamam, koruyorum ben.
Kadir şuradaki var ya, şuradaki arkadaşa bakman lazım. Ben cam basacağım. Sen direkt Onur bakabilirsin adama.
Baygın.
Diğeri nerede?
Kadir gel.
Geleceğim.
Tamam ben geliyorum.
Ben aldım, ben aldım. Seni alacağım.
Siz bir ölün.
Bitmedi. Bitmedi.
Diğerleri nerede? Kadir info.
Onlar da orada olması lazım. Ben iki baygın yaptım da. Size ilk sıktığı yer var ya abi. Oradan orada olabilir yani şey olarak.
Kasıyor. Kasıyor, adamları yeni geliyor herhalde bunların.
Aynen.
Hah, geldi geldi geldi, adam geldi.
Bana can.
Şurada. Araba geldi. Beyler bunların adamları galiba onlar. Kar 98 var. M4 falan var. İsteyen varsa. Adamlar geldi. Şuradalar.
Şu taraftalar. Büyük ihtimalle Pochinki'nin arkasına geçtiler. Ben oynuyorum. Ya adamlar çok değişik pusuyorlar ya. Bir karşılaşamadık ki.
Neredesin? Geldim mi? Gelirim oraya.
Sağda var.
Tamam.
Gördüm adamları.
Görebilen var mı? <coughs> Info atarsa oynayacağım adama. Bir dakika. Şöyle kamerayı bir açayım.
Adamlar orada.
Ha, yan evde mi? Gördüm.
Orada abi. Aynen.
Helal. Adam önümde.
Bir tanesi çatıda da var bir tane.
Adam burada. Tamam, öldüler.
Öyle.
Bunlar bunlardan değil yalnız. Bunlar yabancı.
Evet.
8 var burada alacaksanız.
Yok, gerek yok.
6 var.
6-8 var beyler, almak isteyen varsa. Hadi gidelim. Gelin. Şöyle bir çıkayım şuraya.
Kardeş sana vururum ya.
Kardeş size vurur ama <laughs> ben sizin yanınızda değilim. Ay, geliyorum.
Tamam. Kalk.
<coughs>
Dur Kadir. <laughs> Binemedim. <laughs> Tamam.
School oradan şey yaparız.
Bas. Direkt bas. Aynı school'a bir gidelim. Fişek atan yok mu ya?
Kardeş maalesef.
Tamam, çatıda çatıda çatı. Toki çatı.
Abi şunu al. Şunu al. Hızlı.
Bir dakika.
Dur abi.
Nerede?
Gel böyle. Gel böyle. Ya yine geldi.
Bayıldı. Arkadan sıkan var evlerden. Hadi kafa ver. Kafa ver yeğenim. Bir daha kafa ver. Bu sefer gidecek kafan. Hadi göster. Göstermiyor adam. Adam korktu ha, göstermiyor daha.
Abi Toki'dekilere oynayacağız mı?
Dur şu adam bir gösterse. Bir baysam onu.
Sezar en üst sağ pencerede.
Adam niye göstermiyor ya?
Abi ben onların yan Toki'sine çıkıyorum.
En sola geç.
Oo.
Oo.
Neredesin, ben alayım seni.
Alsana.
Tamam. Gel aşağıdayım.
Hemen alacağım.
Ben buradan baygın yaparım, siz oynayın.
Dur. Sola bir geçeyim. Şu adam bıraksa bize çok rahat olacağım da. Hadi bir göster. Şu soldan korkuyorum ya. Oo arkaya baksana, arkası tam.
Bunlar yerimi biliyor.
Yerini biliyorlar mı senin orada olduğunu?
Aynen.
Geliyorum yardıma.
Tamam geliyor.
Geliyorum Kadir, yardıma geleceğim sana. Beyler hepimiz buraya oynuyoruz bu Toki'ye. Göstermiyor.
Bir bomba olsa var Esra abi. Baygın yapıp uğraşacağız işte.
Bomba var bende, bekle şimdi bak ne yapacağım onlara. Yukarı bir çıkayım. Çekil Kadir. Ay ben aşağı attım onu ya. Hadi be, tutmadı mı? <laughs> Adamlardaki şansa baksana ya.
Oha. Kaskım yelemi aldı.
Nerede o? Çatıda. Çatıya bomba attı adam.
Patlamadı mı hala?
Hadi göster o kafayı.
Bomba attı çatıya. Molotof.
Tamam. Kafayı bir gösterse şu en soldan. Adam en sol camda. En üst kat en sol cam. Çıkıyor arada.
Çatıda var mı?
Çatıda bilmiyorum. Çatıda daha göremedim ya. Göstermiyor. Camda bekliyor ama göstermiyor.
Alta indi birisi Sezar. Altta da birisi var. Haberiniz olsun.
Tamam.
Bunlar kaç kişi?
3 büyük ihtimalle. En az 3.
Kapıyı kapatsana.
Tamam.
Nerede?
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat, bomba atmasın. Bombalar yok.
Aynen.
Bir tanesinin kaskı yok.
Bayağı kas.
Benim de kaskım yeleğim yok.
Adamda bomba bitmiyor ya.
Yat yere kardeş.
Helal.
Bir dakika. Canımı basacağım. Bunlardan birini daha baydığım gibi direkt basıyoruz beyler. Fazla uzadı.
Sezar basmadan önce şu arabayı yaklaştırsam mı buraya, alanda kal. Arkada bir araba var.
Aa, alan mı geliyor bir de?
Ha, alan gelecek. Ben o arabayı yaklaştırayım buraya. Sonra basalım, olur mu?
Tamam olur.
Arabası kalmayalım. Ha, araba geldi.
Başka araç var.
Araba geldi buraya.
Arabayı mı çaldılar? Arabayı çaldılar lan.
Ha patladı.
Patladı mı?
Patladı da düşmedi. O arabayı nasıl alacağız şimdi?
Bizim araba nerede?
Bizim arabayı aldılar da ben şunu alacaktım ya,
O işte.
Toros al, Toros'u al al.
alamadım.
Gel.
Görmezler değil mi? Ben gideyim Sezar.
Yok yok. Al, sis attım oraya. Gel, gelin gelin, direkt alana oynuyoruz, alana oynuyoruz. Bırakın bunları. Bunlar bizi oyalayacak bayağı.
Abi göstermiyorlar ki.
Gel. Geldim Sezar.
Aynen aynen. Sal aracı.
Aldım. Verdim sana.
Onlar da aracına bindi. Gidiyorlar.
Gel Kadir gel. Nereden gidiyorlar?
Dur abi ben bir bandaj atayım. Devam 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 devam. Onlar da gitti.
Gittiler mi?
Ha, veya fake verdiler ama büyük ihtimal gitmişlerdir. Onlar da alan oynuyor. Aa bak gittiler.
Ha gördüm gördüm önde, aynen öndeki evlere gittiler.
Ev.
Tamam o evleri iyi oynarız ya.
Orası alan.
Oha ya ulan tam da takla atmalık yerde ha.
Oo.
Vallahi billahi.
Neyse bizi görmüyorlar.
Orada evden sıkıyorlar, evden sıkıyorlar.
Aynen. Şu küçük ev maviyi alırsak.
Kardeş bir dakika bir dakika bir dakika, geliyoruz gidiyoruz. Lan lan nerede durdum ya? Tam arada durdum.
Kadir önünde.
Duydum.
Sağlı sollulara. Şu bayağı yedi. Evin arkasındaki bayağı yedi. Direkt oynuyoruz beyler. Acil acil oynayın oynayın oynayın. Lan canı yok canı yok canı yok canı yok canı yok. Burada da birisi var. Burada da birisi var.
Son bir, son bir, son bir.
Bitti. Helal.
Kaldır abi sen.
Değil mi?
Adamsınız. Aynen.
Kaldır.
Ay ay. Ben ikisinin burada olduğunu bilmiyordum ha. Ben de buradaki bir tanedir öyle geçerken sıkarım.
Sezer M4 var, sende var mı?
M24 var bende, var var.
Tamam, okey.
Diğer alan geliyor.
8x falan var burada. Aynen direkt gidelim alana. Ben bu el var ya hiç oynayamadım.
Problem değil abi ya. Zaten.
Hadi gidelim. Sıkıntı yok kardeş. Ekip oyun. Aa! Bu neci lan burada? Bunlardan birisi daha var ha herhalde.
Ha. Aynen bu sondu. Çünkü adamlar hepsi bitmemişti.
Yok yok. Bu baygındı.
Aa, o zaman bir kişi daha var bunlardan.
Bunlar ama Toki'de de 3 kişilerdi ya.
Ya takım olarak dörtler abi, bitmediler çünkü. Drop'a gidelim mi?
Aynen. Bunlardan bir kişi var hala. Git git drop'a git direkt. Bu elden sonra bir Miramar yapalım da Miramar'da bir şey lazım ya. Quick quick atarız.
Büyük.
Oo! Bak orada drop inmiş ha. Fişek atmışlar. Aa fişek değil mi o? Yok. Araçmış o da. Tamam. Shelter'da adam var herhalde.
Abi sıkıntı ama.
Drop'u alalım hemen. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam burada durayım mı?
Dur dur burada dur. Burada dur. Ha, tamamdır.
Adam önümüzde. Yakın.
Düştü mü?
Ağaç arkası. Hayır hayır.
Ağaç arkası aynen.
Sen de abi. Yatıyor yerde galiba.
Tamam öldü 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 öldü.
Kaldır abi kardeş.
Şey var, almak isteyen varsa M249.
Burada da avuk var isteyen varsa.
AVM'leri yok herhalde, onların yok. Bu evleri alalım. Evler alanda. Alalım burayı.
İçeride araç var.
Araç var aynen.
Aynen gördüm.
Adam ses var. Ayak sesi var.
Aynen.
Bombalayalım mı abi?
Bomba yok bende. Gel direkt dalalım, iki kişiler zaten.
Ben bir tane atıyorum. Şu köşeye atayım sonra basın. Tamam basın şimdi.
O biri bombaya gitti, helal. Biri de oldu.
Ya benim oyun.
Tamam.
AVM var Sezar.
Hangisinde? Bunda mı?
Bunda gel.
Hadi bakayım. Quick mi geliyor yoksa?
Oyundan düştüm geliyorum abi.
Arkadaşlar quick isteyen var mı chatte? Böyle sağlam güzelinden. Quick alır mıyız? Oyundan mı düştün Kadir?
Evet.
Tamam, bekliyoruz seni. O ne öyle? Neredesin sen?
Alanda mı kapışıyor? Alan dışı.
Bunlar bizi sıkıyorlar sanki ya.
Yok.
Mermi sesi. Oo, hadi bakayım. Dur bir dakika, şunlara bir bakacağım.
Bana sıkıyorlar.
Beyler şunlara bir bakacağım.
Alan. Bunları alana sokmayabiliriz aslında. Oha.
Oy.
Sezar solda var.
Arkadan sıkıyor, arkadan. Yo.
Bana sıkıyor.
Helal.
Sezar oraya gitme bence, bayıldı. İstiyorsan bu çatıdan oynayabilirsin.
Adam zıplıyor. Bir dakika, adam zıplıyor şimdi gösterecek.
Çatıya çıkabilirsen.
Gösterdiği gibi ben de vuracağım. Gösterirse vuracağım da göstermiyor.
Sezar arkada da biri var. Buna bak istiyorsan.
Sezar.
Tam şurada.
Tamam bir dakika.
Ağaç arkası.
Luna Park'tan da gelebilirler. Bu taraftan.
Alan dışı.
Birisi var ya, birinin tavasından vurdu da. Ha, gördüm adamı. Tamam, bunlar öldü.
Süper. Çok iyisin.
Bunlar öldü.
Hı.
Tepe.
Adam beni çıkartmıyor ya.
Kadir geldi mi oyuna?
Alan onlarda.
Geldim, tepe adam var.
Geldi.
Tepede adam var.
Tepe, tepe dedim de şurada ya, şu altta. Luna Park tarafı.
Göremiyorum ki. Ha, gördüm gördüm, vallahi gördüm adamları. Ulan nereye çıkmışlar, uyanıklara bak. Ha, harbi uyanık ha adamlar. Şuranın üstündeler ha. Şu PUBG Mobile var ya, onun üstüne çıkıp sıkıyorlar.
Aynen.
Onlara işlemez ha.
Vallahi bilmiyorum artık. İşler mi işlemez mi de.
Bu arada 30 saniye var Sezar. Alana gel istiyor.
Tamam. Adamı gördüm. Yat aşağıya kardeş. Çok sıktın.
O buradan birini bayılttı galiba. Sezar şu kili alsana.
Hani?
Hemen ağaç
O dedi yukarıda sanki şeyde adam var ha. Mantarda adam olabilir mi ya?
olabilir.
Araç da var.
Ya da burada yatan olabilir mi?
Olabilir. Araç.
Araç sesi bizim. Tamam.
Ben.
Bizim. Zıplıyor size, tava gösteriyor.
Zıplıyor mu? Ha. Tamam.
Tava gösteriyor yani. İkisi de mi?
Abi bunlar nasıl zıplıyor bunlar ya?
3 mü? Onlar 2 zıplıyor ama
Tam önümüzde biri var.
Tava gösteriyor.
2 kişi zıplıyor.
Bunlar 3.
Tava gösteriyor bir dakika.
Ama oradan biri sıkıyor sanki. Başka biri.
Biri bir gitsin, bizden birisi bir yanaşsın onlara.
Kardeşim. Kardeşim tava tava. Bak vurursanız bozuşuruz ha.
Tamam, ikisi de tava gösteriyor. Üçüncü nerede? Tamam, üçüncü
O
Diğer arkadaşın nerede?
de galiba.
O da geldi galiba tepede.
Ulan ne güzel quick deneyecektim ya.
Aleykümselam kardeşim.
Bak Kadir, ses oradan bize geliyor lan.
O eyvallah. Sezar abiyle şimdi patlayalım mı gençler? Veya tava mı atacaksın?
Hadi bakayım. Videodayım.
Tamam.
De ki uzamasın, direkt bomba yapalım. Bir dakika, bir dakika.
Uzamasın. Hatıra kalsın, bir patlayalım.
Hatıra kalsın mı? Hep beraber.
Hep beraber.
Kardeşim selamünaleyküm, sesim geliyor mu?
Tamam, hep beraber, beraber patlayalım. Tamam.
Ya bir dakika.
Beyler sesim geliyor mu?
Aleykümselam, aleykümselam, dur.
Sezar.
Yayındayız ve videodayız.
Geliyor, geliyor.
Patlayalım istiyorsanız. <laughs> Videoyu atacağım. Yarın
Tabii tabii.
Bir dakika
izlersiniz.
Dur.
Sezar. Sezar nerede
Gelin, gelin.
Dur, nereye tutuyorsun?
Sezar? Sezar nerede?
Arkadaşlar bu arada Facebook'ta yayındayız. Sezar Yekin yazarsanız görürsünüz kendinizi.
Tamam kardeşim.
Tamam.
Kimin yanında duruyoruz?
Tamamdır.
Tamam.
Dur,
Gel hep beraber.
Burada benim yanımda bak,
ayaktakinin yanında
Gel hep
elimde bomba var.
mı? Dur şöyle.
beraber.
Elimde bomba var.
Bak
Elimde bomba var.
Dur.
mavili, mavili.
Ha. Ümit.
Heh, aynen.
Ümit buraya gel. Arkası da gel. Ümit yanıma gel.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Hadi. Ya Allah ya Bismillah.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs> Arkadaşlar elinize sağlık.
Hadi bismillah.
Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun size de.
Allah'a emanet.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Görüşürüz. Bay bay.
Videoya at bunları Sezar.
Tamam, videoyu yarın değil ertesi gün izlersiniz.
Tamam, videoyu yarın.
Sağ
Yayınla bizi.
Eyvallah, sağ ol cansın.
ol kardeşim.
Tamamdır. Görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Güzel. Quick deneyecektim arkadaşlar. Türk çıktı, o yüzden quick demedim. 20, 25, 27 kilimiz var. Çok güzel.